Evet, hem güzel hem de akıllı bir konuğumuz var efendim. Yaşam ve Maden programının sunucusu model Şebnem Schaefer. Şebnemcim gel.
Şebnem de gittikçe güzelleşiyor şimdi.
Şebnem.
Şaşırdım ben.
Ne oldu bir anda şaşırdın? Hoş geldin.
Bir anda beklemiyordum beni hemen anons edeceğinizi de.
Gel otur, çok güzelsin.
Olur mu? Böyle güzel kızı şurada bekletir miyiz?
Şebnem efendim e, türünün son <laughs> örneği diyeceğim. Neden diyeceğim? Çünkü hiçbir şey yaptırmadı yüzüne.
Evet.
Tüm doğallığıyla karşımızda. Ben şöyle söyleyeyim, bir botoks bile yok.
Evet, çok belli oluyor herhalde ki çizgiler falan var, hiç böyle o bile yok.
Hiçbir şey yok. Hayır, hayır, çok iyi gözüküyorsun. Çok iyi gözüküyorsun.
<laughs> Ya, teşekkür ederim.
Şebnem, onlar yaptırıyor. Neden yaptırdıkları üzerine konuşma yaptık. Sen neden yaptırmıyorsun? Bir de bu tarafı dinleyelim.
Yani ben e, ihtiyaç duymuyorum şu anda diyormuşum. Şöyle direnebildiğim kadar e, direnebildiğim kadar direniyorum.
Yok, gerçekten de yok.
E, ileride ne olur bilmiyorum tabii ki. E, ama e, şu anda hani yaptırmayı düşünmüyorum. E, arada bir, bir yer, birileriyle karşılaşıyoruz doktorlarla, hani bir şey yapalım falan diye ben hemen kaçıyorum <laughs> falan lütfen.
Evet, evet, evet.
Yani istemiyorum. E, çünkü şöyle ileride bunun ne bileyim absorbe edemeyebilir, vücutta şey alerjik reaksiyonlar olabilir. Hani etrafımızda da görüyoruz.
Evet. Evet.
E sabah mesela bazen kalkıyoruz gözümüz şiş. Nasıl ifade değişiyor değil mi? E orada da bir yanlışlık yapıldı diyelim.
Tabii.
Hemen ifade, evet.
Geri dönüşü ne kadar zor.
Yani şimdi şöyle ne kadar yaptırsak yaptırsak da yine bir, bir yerden sonra yaşımız yine belli oluyor.
İfade değişiyor, ifade.
Yani sonuçta doğanın kanunu bu. Doğanın karşısında yani
Hatta dolgunun
Bir de bir şey söyleyeyim.
ne yapacağız ki?
Ha, büyütüyor.
insanı, dolgunun insanı yaşlandırdığını düşünüyoruz. Daha önce de bunun örneklerini getirdik.
Bazılarında evet, ben de onu fark ediyorum. E şimdi şöyle bir sadece bir tehlike görüyorum. Yani tedirgin oluyorum daha doğrusu. Etrafımda herkes yaptırırsa bu sefer kendime aynaya baktığım zaman acaba kendimi yaşlı mı hissedeceğim falan diye düşünüyorum. Hani çizgiler oluşuyor vesaire. E şimdi herkes gergin olursa bu sefer ben acaba
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şebnem, yüzüne hiçbir şey yaptırmadığın için yaşından bile daha küçük duruyorsun, öyle söyleyelim. Sen otuzlarındasın ama böyle yirmilerin şeyini
Evet.
otuz otuz yedi diyebiliriz yani.
otuz yedi, otuz yedi ha.
otuz sekiz oluyorum Şubat'ta falan diyorum.
Hiç göstermiyorsun.
Yok, hiç göstermiyorsun gerçekten.
Yani ya biraz da galiba enerjiyle alakalı, içsel yani hissettiğin yaşla alakalı. Yani dışarı bir şekilde belki yansıtıyor insan ama e, dediğim gibi biz Benjamin Button değiliz sonuçta. İleride tabii ki. Şimdi mesela bazen Instagram'da bazen diyenler oluyor. Aa sen de yaşlanmışsın falan diyorlar. E, herhalde yani ben yirmi değilim yani otuz yedi olmuşum.
Bir sen kaldın,
Peki.
Tabii ki biraz.
bir de Asuman Krause kaldı galiba, değil mi? Böyle bir şey yaptırmayan. Asuman'ın da yüzünde
Ben de ona
Hiç yaptırmıyor.
bir şey yok.
geçenlerde söyledim. O bence evet o da yaptırmıyor. O da doğallığı seviyor.
Bu, bu photoshoplu fotoğraf arkadaşlar.
Ben de onu geçen röportajımda söyledim.
Yarışma programında gördüm, gerçekten botoksu bile yoktu.
Evet.
Şu alın çizgilerini görebiliyordum. Evet.
Peki yıllara meydan okuyan, yaptırdığı estetikleri de hiçbir surette saklamayan Seda Sayan'a gelelim. Seda Sayan, e, oğlu Oğulcan ile sevgilisi Miray Daner hakkındaki sorulara bakın ne cevap verdi, daha doğrusu veremedi. Bu arada e, arkadaşlarımız onu çekerken kolundaki saat de, servet değerindeki saat de dikkat çekti.
Seda Sayan kolunda yatlar katlar taşıyor. Bu saatin fiyatını duyanın ağzı açık kalıyor.
Anne çok araba bekliyor. Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bülent Ersoy'un meşhur pırlantaları için kullandığı bir deyimdi bu. Diva pahalı yüzüklerini gösterir ve her biri helikopter değerinde derdi. İşte bu modaya Seda Sayan da katıldı. Ünlü şarkıcı kendisi anlatmadı ama biz öğrendik. Kolunda altın madeni varmış meğer.
Öyle güzel, her şey yolunda.
Hazırsanız hemen söyleyelim bu saatin değerini. Seda Sayan'ın kolundaki altın kaplama bu saatin fiyatı tam iki milyon iki yüz yirmi beş bin lira. Yani ünlü şarkıcı kolundaki bu saatte İstanbul'da güzel bir daire ya da sıfır üç otomobil alabilir.
Seda Sayan'ın <clears throat> Seda Sayan'ın <clears throat> kolundaki e, saatin fiyatının iki milyon iki yüz yirmi beş bin T L olduğu iddia ediliyor.
Sen bir takıldın, bir şey söyle.
<clears throat> Boğazım düğümlendi. <laughs> Sesim
Bu yüzden bir saat takmıyoruz artık.
Ne oldu
Sesim,
<laughs>
sana?
bir zaman ayarım gitti. <laughs>
Bir baktı rakama, bir daha bir baktı. Hmm, doğru mu acaba?
Sonra bir sesim gitti geldi. Ama sevgili Seda Sayan arkadaki şarkıyı da arkadaşlar çok güzel e, oturtmuşlar. Para bizde, şöhret bizde, <laughs> sizde ne var diyor.
Çok çalışıyor, çok kazanıyor.
<laughs> Evet.
Gerçekten sefası olsun.
Hiç de çalışmayı bırakmıyor.
Evet, bence de.
Güle güle kullansın, güle güle baksın.
Güle güle kullansın aynen.
İyi saatler olsun efendim, iyi saatlerde olsunlar.
Zaman, evet. Zaman ancak böyle değerli, <laughs> değerli hale gelir. iki milyon iki yüz yirmi beş bin T L'lik saat.
Kazandığını da gerçekten çok iyi değerlendiriyor. Eski eşi Sinan Engin'in de böyle yönlendirmeleriyle gayrimenkuller alıyor. Miami'de bildiğimiz kadarıyla evleri var, evi var. Cihangir'de, Cihangir'de evleri var.
İstanbul'da, Bodrum'da.
Etiler'de bir mekanın sahibi ki oranın kirası en son on beş bin dolardı. İstese hiç çalışmaz, kiralarla çocuğuna yeter o kiralar. Torunlarına dahi, sülalesine yeter ama çalışmayı da seviyor.
Yeter.
Kendini ödüllendirmeyi de seviyor. Hayatına giren erkekler o kadar şanslı ki onlardan bir şey istemiyor. Her şeyi kendi alıyor. Tek taşını kendi alıyor. Saatini, mücevherini, her şeyini kendi alıyor.
Ee, çalışmak Seda Sayan'ı dinç ve genç tutuyor. Bak mesele sadece kenara çekilip artık e, hayat, yani bankadaki parayı yemek değil. Hmm. Ee, Seda Sayan tıpkı Ajda Pekkan gibi yetmişine gelse de çalışır. Çünkü insanı aslında genç tutan dolgular, botokslar değil.
Değil. Doğru. Doğru.
Zihnin genç olması ve sabah kalkıp bir şeye koşturman.
Aynen çalışıp evet.
Bir saatliğine bile koştursan yeter sana yani.
Doğru.
Bak bir iki yıl bıraksa o yüzüne yansır, biliyor musun?
Evet, evet, evet. O çok iyi biliyor, akıllı bir kadın.
Değiştiriyor insan.